Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar e, güzel bir abimizin yanındayız. İnşallah güzel bir çekim olur. Kendini tanıyacağız, kuşlarını tanıyacağız. Evini, kapısını açtığı için teşekkür ediyoruz. Abimiz Muhammed'in babası. Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk dayım benim.
Kusura bakma, ortam müsait değil, hava müsait değil.
Hiç problem değil.
İyi kötü bir şeyler senin için yapmaya çalışalım. Aslında ben böyle şey sevmiyorum, yapmıyorum ama sen hatırına yapıyorum yani.
Eyvallah abim. Sağ olun. <laughs> Eyvallah. Bak, ellerinden öpüyorum. Dayı ismini başla.
Estağfurullah. Kamil, ben Aksaraylıyım.
Ta Aksaraylı Kamil dediğimi tanırlar mı?
He, otuz otuz beş senedir Rotterdam'dayım.
Tamam.
Aslen bürom var. E, gemi işleri, kaynak, bank verek, aydır verek işlerle uğraşıyoruz.
Evet.
Bu işlerde anlayan arkadaşlarımız varsa da buyursunlar, işimiz hazır.
Var.
Ben de çalışabilirler. Ben aslında bunun için çalışıyorum. Kuş benim için ufak bir hobi.
Hobi. Abi numaranı geçelim. İşçi yani arkadaşlar buradan sesleniyoruz.
Tamam.
İş varmış. Hayret, bu dönemde iş var.
Yani kaynakçı, ijzerwerk, bankwerk, pipe filter.
Tamam. Tamam.
Bu dört meslek üzerinde gemi işlerinde, limanlarda işimiz hazır. İsteyen arkadaşlar nasıl?
Bijwerk ne demek Türkçe usta? Ek iş mi demek bijwerk? Yani ne anlamda?
Pipe filter, boru işleri.
Bay, ha, tamam. Boru, kaynak.
Tamam.
Tamam.
IJzerwerk, demir işi.
Demir işi.
Hı hı.
Tamam arkadaşlar. Abimin numarasını bırakacağız. İnşallah abime başvuru yaparsınız.
İnşallah.
Bugün güzelce kümeslerini tanıtacak abimiz bize. Bismillah diyoruz abim.
Tamam, ben yavaş yavaş istese kuşlarımı dışarı koyayım.
Tamam. Önce bir böyle bir iç, böyle dışarıdan alalım abi böyle.
İçeriden bir al şöyle.
Tamam, tamam abi. Ya Allah ya Bismillah.
Yerim dar.
Yok abi şahane.
Yer, ben kuş uçurmuyorum. Ben içeride besliyorum.
Abi e, bu yüksek uçucu bile var abimde. Ne acaba?
Yok değil, o süs kuşu.
Yani yüksek bakıcı o abi.
Yavru bakıcı. Hı hı.
Ey maşallah. Abi tamam çıkartabilirsin. Ne zamandan beri abi kuş besliyorsun?
Vallahi yedi sekiz yaşından beri beslerim.
Kend. Tamam abi. Yaşını sormayalım. <laughs> Tamam abi.
Oldu. Ben şimdi ırk kuşlarımı, kendime özgü kuşlarımı atayım dışarıya, sen çekim yaparsın.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi. Allah razı olsun. Bu havada abimiz bize Allah bin kere razı olsun.
Bu benim baba.
Söyle abi, konuş, anlattı.
Bu benim baba en azından on yaşında benim, bunlar benim fotolarım. Orijinal.
Orijinal.
He.
Tamam abi. Arkadaşlar orijinal fotolar. on senedir abimde bu. Ee, maşallah. Abim bu yukarı kaldırmış.
Bak yukarıyı da görebilirsin, uçurmuyorum. Yukarısı da kapalı, telli.
Ey, eyvallah ustam.
Hiç dışarı çıkmıyor kuşlarım.
Abi kaç sene önce bu kuşları getirdin sen? Yani
on beş, on beş sene falan oldu.
on beş senedir.
Bunlar da benim, bunlar Mafya Haydar derler Türkiye'de. <coughs> Onun kuşlarından. Bunlar da on senedir var yani.
Abi hazine, yoldan geçseniz buraya bakmazsınız ama işte gel de gör. Bir hazine yatıyor abimde. Abi kaç kişide foto var bu Hollanda'da? Çok kişi de var mı? Orijinalları.
Orijinal benim bildiğim bir Sakallı Ali'de vardı. Başka da bilmiyorum ya. Var. Mesela şeyde var. Sakallı Ali'ye geçmişti. Ben bunları e, Kırşehirli bir arkadaş vardı Üdrek'te. Ona vermiştim. O da ondan aldı.
Eyvallah.
Ali'de vardı. Murat'ta var. Bello Murat'ta.
Bello'da evet.
Benim hemşe hem hemşerilerime verdim. Üçlerde var.
Eyvallah.
Aksaraylı üçlerde. Bir de hemşerim yine Mehmet var. Schiedam'da.
Evet abi.
Onda var.
Tamam abi.
Bunlar hep benim onun kuşları yani.
Tamam. Abim kadar güzel böyle anlatan oldum bilmiyorum. Bak tane tane atıyor, tane tane anlatıyor. Allah razı olsun. Arkadaşlar gerçekten kuşların, yani şöyle bakın. Ee, gerçekten kuşlar yerde kendini belli ediyor. Bunlar neyin nesi abi?
Dur geliyor.
Tamam abi.
Eşi de, eşini de atayım.
Tamam. Abimde boş kuş yok ya. Hepsi eşli.
Bu kara çakmaklıyla şu da Avusturya'dan getirdim, şampiyon kuşlar bunlar. Orada birincilik aldılar.
Bunlar.
Suat isminde bir arkadaş.
Selam olsun.
Bu da aynı yine şeylerim, ballılarım aynı damar.
Vallahi arkadaşlar. Kaç kümesiniz var abi burada?
Bir tane.
Tamam abi.
Ballarım hep aynı damar.
Adı neydi abi? Bir daha söyler misin? O abinin ismi neydi?
Bunlar bir çifti Ankara'da matbaacıların, bir çifti de e, Türkiye'de meşhur Mafya Haydar var.
Tamam.
Onun kuşları.
Ya kuşçuluk yer, mekan tanımıyor dediğim zaman arkadaşlar böyle gülüyorsunuz bazen de. Abime bak ya.
Maşallah abi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Abim eski usul besliyor. Bütün kuşlarını da tanıyor Allah'ın izniyle. Beyazlar neyin nesi abi?
Beyazlar da benim e, Adıyaman'dan Bekir Eritmez'den aldım. Aslen Ankara kuşları bunlar.
Kaç senelik damar abi bu beyazlar? Abi kaç senelik damar bu?
Beyazlar da beş senelik.
Yani beş senedir senin elinde.
Hı hı.
Kaç senedir bu kuşları damar? Kaç senelik bir damar bu? Soy.
Soy çok eski Ankara'da Fırıncı Ömer'in kuşları.
Abi sen bu kuşları topladın mı böyle bunları böyle bilerek mi sen bu yani kadroyu tamamladın?
Tanıyorum tabii. Tanıdığım insanlar.
Yok yani böyle yani ne bileyim yani hepsini sanki seçmişsin e, burada öyle bu, böyle hani oradan gelme buradan değil. Belirli bir hepsi tamam diyorsun yani. He? Tamam.
He, aslı nesli belli yani kuşlar.
Tamam aynen öyle abi.
Türkiye'de yani kariyer kuşçuların kuşu.
Tamam abi. Fotolar kaç senelik bir damar abi?
Foto bende on beş seneyi geçti.
Türkiye'de sen bir hikayen vardı. O e, bir genç çocuktan almıştın. E, bu on beş senedir sende. Senin tahminince kaç senedir var bunlar abi?
Evet. Bunlar da şeyin kuşları. Bir arkadaşımın kuşları. Ee, Diyarbakırlı Kutbettin'in kuşları Araplar.
Maşallah abi. Nerenin yöresinin abi kuşlar? Nere?
Vallahi o kendi biliyor, ben bilmiyorum.
Tamam tamam abi. Böyle kafaları biraz büyük kimin abi?
Evet.
İri kafalı maşallah.
Şöyle bir çift de Musul'um var Arap.
Maşallah abi. Abi sen ihalecilik yapabilirsin.
Ben o işlere bakmıyorum.
<laughs> Yok öyle değil reis. Yani sen bu işe hakimsin diyorum yani. He. Yani kırma yok, darılma yok. Abi ne tür kuşların var şu yan tarafta?
Bu da bir tane Miro erkeğim var.
Alın arkadaşlar, sergiyi yaptı abimiz. Tamam abi. Sen de gel, sana da birkaç soru. O da Miro. Miro mu? Yok.
Bu da Miro gibi bir şey.
İçeride bir Miro daha mı var? O ha, Miro'ların, onlar Miro mu abi?
Onlar şey kırmaların yavrusu.
Neye kırdın? Onu mu Miro'ya kırdın abi? O süs kuşunu? Yok.
Onu şu ballı dişiyle eşleşmiş. Kendiliğinden ben de ayırmadım altına kuş çekmek için.
Eyvallah.
Bu da bu da benim ballılardan.
Arkadaşlar ballılarımız var. Arap, beyaz. Efendime söyleyeyim.
Kuşlarımız bunlar. Sen biraz geri ön tarafa süreyim, hem geri içeri girsinler.
Maşallah abi. Tamam abi. Tamam abi. Abinin patron olduğu nereden belli görüyor musunuz? <laughs> Yaptı etti işini bitirdi. Hadi sen geriye çekil. Abim ömür adamsın ya. Muhammed ne yapıyor abi?
İçeride.
Eyvallah. Biraz sonra göreyim de git.
Birazdan onun yanına da gideceğiz.
E, yok bir göreyim de gideyim yani.
Onu da çek.
Eyvallah. Muhammed'imi göreyim ya. Arkadaşlar gerçekten yani Muhammed çok çok kibar bir kuş abi. Görüyor musun ne kadar?
Bu şey, e, Kuveyt, e, Musul.
He. He. Neye kırdın abi?
Bu şey, e, deminki Muri'ye benzeyen kuştan.
He.
E, bu Irak kuşu. E, Humi diyorlar buna.
Eyvallah. Abi orada orada ne kuşlarımız var?
Gel. Bak benim burada esas benim kuşlarım bunlar. Bunlar benim için sıradan yani.
Hayda buyur.
Evet. Burada ak yanaklarım var. Bakabilirsin.
Hay maşallah abim benim. <laughs> Abi.
Şuradan orayı aç da çek.
Dede. Dur açayım abi burayı. Heyecanlandım vallahi. <laughs>
Bunlar bağlı kuşlar. Çifti bin beş yüz lira.
Ey maşallah. Abi maşallah.
Öbür tarafa geç.
Ya bu nasıl bir şey yok? Orman oldum Allah. Bir şey demeye kalmıyor abi. Sana hiçbir şey demeye kalmadı ha.
Kaldır.
Tamam abi. Orada ne var reis?
Burada şu dışarıda gördüğümüz siyah meril dediğimiz kuşlar var ya. İçeri gir. Tam göremiyorsun daha yukarıda köşeye kaçtılar. Ben sana çekeyim istersen.
Tut abi. Kaldır abi öyle.
Bunlar onların beyaz tipi. Bunlar mutasyon diyorlar. Bunlar piyasada çok az. Yani dünyada az olan kuşlar.
Abi stopa basma.
Yok.
Ey Allah'ım Allah.
Gördün mü? Bir de bunun eşi var tabii.
Çık kız. Tamam abi, yorma hayvanları.
İşte. Bunlar.
Tamam. Geri geri gel abi. Bana doğrultma, geri geri gel. Bana ver, şöyle ver abi. Bir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar bazen öyle e, sürekli bir sistemim var. E, beni izleyenlere söylüyorum. E, sistemim arkadaşlar bazen e, insanları görüyorum sosyal medyada. Zaten bizim yorumları kapatma sebebimiz de budur. Hani sürekli bir bu kötü zamanlarda bileme e, emek veren arkadaşlarımıza tepki gösteriyorlar veya bilmem ne diyorlar. Arkadaşlar oturduğunuz yerde arkadaşlarımız emek veriyor.
Ee,
Over drie kilometer, neem afslag elf Gouda richting Gouda, N tweehonderdzeven.
arkadaşlar gerçekten kuşçuluktan bıktırdılar diyeceğim o derece. Yani e, arkadaşlar e, biraz e, yani ne bileyim yani arkadaşlar, yani bu terbiyesizlik olsun, saygısızlık olsun. Bence bunların hepsi cahillikten kaynaklanıyor. Çünkü okumayan bir adam arkadaşlar, kendini geliştirmeyen bir arkadaşımız. E, burası boş olduğu için, e, daha fazlasını bilmediği için ancak o kadarını yapabiliyor. O kadarını düşünebiliyor burada. Arkadaşlar böyle sosyal medyada sürekli bir herkes tar- tartışma içinde, e, kırma, incitme vesaire. Niçin bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu kötü günlerde evdeyiz. E, yani her şeyi unuttuk sanki, birbirimize bir saldırı oldu. Birbirimize derken yani arkadaşlar Türkiye'de bazı dengeleri bozmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum. Çünkü arkadaşlar yani bin sene, iki bin sene Türkiye'nin genelinde hep bir e, harmoni diyelim. Yani normal bir hayat sürülmüş ve insanlar acaba e, sosyal medyada evde kaldıkları için e, canları mı sıkılıyor bilmiyorum da. Herkesin bir ailesi bakıyor, herkesin bir tanıdığı var. Taş yerinde ağırdır arkadaşlar. Taş yerinde ağırdır. Arkadaşlar ben bir örnek vereceğim. Hasan Sabah'ı biliyor musunuz bilmiyorum. Okumanızı da tercih ederim. Arkadaşlar Hasan Sabah yanına cahil insan alırmış. Yani neden? Neden cahil arkadaş? Bir düşün. Cahil insan,
Over vijfhonderd meter, neem afslag elf Gouda richting Gouda, N tweehonderdzeven.
cahil insan en basit, en kolay e, geliştirebilecek kendine ayar, hani e, yani istediğin ayarı çekersin o insana.
Neem afslag elf Gouda.
Niye? Çünkü o adamın beyni boş. Ama dolu bir insana dolu bir bardağa ne katabilirsin arkadaşlar? Öyle düşünün yani, basitçe anlatayım.
Over zeshonderd meter, weg vervolgen naar de Goudse Poort, de N vierhonderdeenenvijftig.
Arkadaşlar yani taş yerinde ağırdır. Arkadaşlar e, ben Türk'üm. Bir bayrak altında yaşıyoruz. Bir bayrak altındayız. E, bir anda yani en sevdiklerim olsun. En sevdiklerim olsun.
Bir yanda da elimde bayrağım olsun. Arkadaşlar, yani ben arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bayrak bize öğretilen Urfa'da e, her şey yani. Bizde bayrak her şey demektir yani. Ana, bacı, çoluk, çocuk. Biz bu zihniyetten büyüdük arkadaşlar. Belki e, bazılarına tuhaf gelebilir ama okulda, camide bize öğretilen şey buydu. Yani her şey değişti arkadaşlar. E, farklı bir zamana geldik.
Over zeshonderd meter, sla rechtsaf naar de Goudse Poort, de N vierhonderdtweeënvijftig.
Farklı bir zamana geldik arkadaşlar.
Over zeshonderd meter, houd rechts aan en rijd door op de Stavorenweg.
Ne olduğunu bilmiyorum. Allah hepimize yardım etsin. Allah e, cahillere de biraz akıl versin. Arkadaşlar herkese Allah'a emanet ediyorum. E, ne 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 gelirse Allah'tan gelir arkadaşlar. Allah'a emanet olun.